Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün 9 Aralık 2023. Bu videoyu 7. kez çekişim. Astım bronşitim var arkadaşlar. Biraz rahatsızım. Öksürük tutuyor. Video hep yarıda kesiliyor. Artık öksürdüğüm zaman videoyu duraklatıp devam edeceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen anlatacaklarımıza geçelim. Bitcoin'e değineceğiz. Tether dominansına değineceğiz. ACH'a değineceğiz. CEEK'e değineceğiz. Bitcoin'in 2013, 17, 21 yıllarındaki döngülerinin karşılaştırmasına bakacağız. RSI ısı haritasına bakacağız. Bir de parabolik trend formasyonu nedir, ne değildir, kırılım sonrası ne olur onlara bakacağız arkadaşlar. Çünkü burada yeşil bir parabolik trendimiz var arkadaşlar. Şuradakinin aynısı 3-4 teyit olması gerekiyor. Değineceğiz ona. Şimdi buradaki grafiğe geçecek olursak biraz da hızlı konuşacağım ki video uzamasın. Özel kanaldaki arkadaşlar beni daha iyi anlayacaklardır. Çünkü öncesini sonrasını biliyorlar, paylaşımlarını anlatacaklarımın. BTC'de arkadaşlar şu alanda bir satış bekledim ve yanıldım arkadaşlar. 34.600 dolar seviyelerine doğru bir geri dönüş bekliyordum. BTC buralardaydı arkadaşlar. Bunu beklememin nedeni buradaki üçgen içi hareketten sonra arkadaşlar kırılımın 40.500 seviyesine doğru geleceği, bu alanda zaten sarı alanda Fibo 1618 seviyesine denk gelmesi, bu iki nedenden dolayı burada satışın başlayacağını düşündüm ve arkadaşlarla paylaştım arkadaşlar. Burada yanıldım, kabul etmek gerekiyor. Burada arkadaşlar yataya bağladıktan sonra şuradaki beklediği birkaç kapanış mumu var arkadaşlar. Buradan sonra bir yükseliş hareketi daha geldi. Daha sonra şuradaki üçgen hareketini yaptı. Burada da bir fake hareketimiz geldi arkadaşlar. Boğa sürecinde rally'de düşüş sonrası fake hareketleri birçok kez göreceğiz arkadaşlar. Burada üçgen derinliği kadar düşmesi gerekirken 42.480 dolar seviyelerine doğru bir iğne atıp retest yaptı ve daha sonra yoluna devam etti arkadaşlar. Kırılım hedefini bulmadı. Şimdi burada düşüş ve yükseliş ihtimallerini değerlendirecek olursak ne olabilir diye baktığımızda 4 saatlikte arkadaşlar grafikte burada yeşil yükselen bir trendimiz mevcut. Parabolik bir trend arkadaşlar. Şunları hemen kaldırıyorum kalabalık yapmaması açısından. Videoyu da hemen yüklemek istiyorum. Buradaki gördüğünüz trend arkadaşlar şuradakiyle aynı arkadaşlar. Burada 3 ya da 4 teyidimiz olması gerekiyor. Trendin son noktasından da bir satış gelmesi gerekiyor. 1, 2, 3, 4. teyidimiz var ve burada ikili tepe formu oluşmuş durumda. 4 saatlikte de günlükte de ikili tepe var. Bildiğiniz üzere ikili tepe formu da geriye dönüş formu arkadaşlar. Düşüş formasyonudur. Bilginiz olsun. Belki de burada trende doğru bir geri çekilme, akabinde tekrar yukarı yönlü bir atak Ve sonrasında aşağı yönlü bir kırılım gelecektir yeşil trendten arkadaşlar. Şimdi yükselişte nereye kadar gidebilir sorusunun cevabı günlük zaman dilimindeki grafikte bize kendini gösteriyor arkadaşlar. Daha önceki bu 1-2 yıllık düşüşteki arkadaşlar seviyeleri 40.000 doların altında. Hemen biraz daha geçmişe gideceğiz. Burada arkadaşlar bakacağımız tek lokasyon 48.435 dolar seviyesi görünüyor arkadaşlar. Şu an 43.900 dolar seviyelerinde 44.000 bandında bir 4.000-4.500 dolarlık bir yükseliş ihtimali barındırıyor. Şimdi piyasanın geneli arkadaşlar bu alanı bildiği ve gördüğü için bu alana kadar yükseliş bekleyip oradan satış beklediği için piyasa yapıcılar buna izin verirler mi? Hem yükseliş yönlü ve buradan 48.000 dolar seviyesinden düşüş yönlü işlem açtırırlar mı? Bunu yedirirler mi bize? Orasını bilemiyorum ama bizim takip edeceğimiz seviye eğer yükseliş gelirse 48.600-500 dolar seviyeleri takip etmemiz gereken seviye olacak arkadaşlar. Parabolik trende bahsettik, söyledim arkadaşlar. Şimdi Tether dominansına değinmeden önce bir de Fisher'a bakmak istiyorum. Haftalık grafikte bunu da özel kanaldaki arkadaşlarla paylaşmıştım. Fisher'da arkadaşlar RSI ya da stokastik tarzı bir osilatör. Mavi ve turuncu ortalamalarımız var. 3 ve 4 aralığına geldiği zaman gördüğünüz üzere arkadaşlar satış geliyor. Şu alanda da tekrar şöyle baktığımızda satış gelmiş. Şuradan baktığımızda satış gelmiş ve şu an arkadaşlar tekrar 3.60 seviyelerine doğru yükselmiş durumda arkadaşlar. Burada da haftalık kapanışla birlikte geriye doğru bir düzeltme, düşüş hareketi gelme ihtimali var. Bilginiz olsun. Tether dominansına hemen değinmek istiyorum. Çok önemli bir detay var. Burada arkadaşlar haftalık grafikte baktığımız zaman özel kanaldaki arkadaşlarla da haftalar öncesinden paylaşmıştık. Şu alandaki destek konumu arkadaşlar test edilebilir diye şuradayken konuşuyorduk. Zaten an ve an hafta hafta değerlendiriyoruz. Buradaki geri dönüşte de düşüşüyle birlikte piyasanın toparlandığı açıkça görülüyor. Şuradan geri dönüş beklemiştik. Haftalıkta arkadaşlar bu önemli destek alanı Tether dominansında test ediliyor. Burası <clears throat> buradan tepki alırsa ve yukarı yönlü Tether dominansında bir tepki yükselişi gelirse <clears throat> buradan tepki alır ve yukarı yönlü bir tepki yükselişi gelirse BTC dahil altları da özellikle büyük bir düzeltme bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Eğer bu destek alanı kırılırsa bir rally gelir mi? O da arkadaşlar sınırlı bir imkanda bize bunu gösteriyor. Çünkü burada da bir trendimiz var. Tether dominansı haftalıkta sürekli bu alt banttan destek alarak yoluna devam etmiş ve her sektiğinde piyasa düşüşe gitmiş arkadaşlar. Burada da küçük bir aralığımız var. Eğer buradan da bir tepki alır, yukarı yönlü tekrar giderse Bir büyük düşüş daha bizi bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Hareketli ortalamalar bazında da baktığımız zaman MA9 ortalaması da tam olarak trendde ki MA9'un ortalamasından öneminden de daha önce defalarca bahsetmiştim. Burası tepki alacağı, düşüşte de yükselişte de tepki alacağı bir lokasyon. Eğer burada da arkadaşlar 3, 17 kaça geliyor? 5.26 %5.26 seviyesine Tether dominansı eğer gelirse buradan direkt bir tepki alacaktır. Önemli olan bu trendi aşağı kırıp kırmayacağı arkadaşlar. Yönümüzü bu belirleyecek. Haftalıkta Fisher'a da tekrar baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da bir aşağı yönlü yukarı yönlü bir kesişim olma ihtimali bu hafta hakim arkadaşlar. Burada da eğer şöyle bir yukarı yönlü kırılım gelirse bu destek alandan yukarı yönlü dönecek anlamını da taşır. Bu da piyasada düşüşü tetikler. Peki bu düşüşte ne yapmalıyız? Arkadaşlar bu düşüşte altlar biraz daha fazla ezilebilir. Altcoin'lerden sepetimize ekleme yaparak sepetimizin iyice kemiğini, iskeletini oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. <coughs> Hemen ACH'a değinmek istiyorum. <coughs> Videoyu çok uzatmayayım. ACH'da arkadaşlar detaylı bir grafik paylaşmıştık. Bu Twitter adresimde de mevcut arkadaşlar. BTC'de hani dedim ya az önce 48.000 dolar seviyesini görebilir diye. Onun gibi bir durum var arkadaşlar. W formundan sonra yüksekliği kadar aldığımızda şu 4 numaralı yerde bir önceki şuradaki direnç noktasına kadar yükselişin gelme ihtimalinden özel kanalda bahsettik. Ve yükseliş geldi. Şu mumla birlikte retest etti. Tekrar noktasal bir biçimde bakın bu alana vurdu arkadaşlar. Daha sonra geri çekildi ve burada tekrar bu alanı doldurdu. Şuradaki direnç alanını ikinci kez test ediyor arkadaşlar. Üçüncü hedefi neresi? Orası da arkadaşlar 0.0300 seviyeleri. Şöyle büyük resme bakacak olursak burada da ATH seviyesinden sonra, yani çıkış seviyesinden sonra zaten sürekli düşmüş ama çok güzel bir proje ve altcoin sepetimizde mutlaka olması gereken bir proje. Buradan sonra da düşen bir trendi var. Diğer hedefi de 3 numaralı bu düşen trend noktası olacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. CK'de inecek olursak <clears throat> MEXC borsasından açmak istiyorum. CEEK'te de arkadaşlar özel kanaldaki arkadaşlarla şu alandayken paylaşmıştık. Burada geri dönüş tahmin ettik. Tepki alabileceği lokasyonu çizdik. Kutudan tepki aldı. Şimdi yoluna devam ediyor. Burada da arkadaşlar gidebileceği lokasyon yüzde kaç daha yükselebilir? %50'ye yakın yine bir yükseliş ihtimali var CEEK'te arkadaşlar. Son kapanış mumuyla birlikte de biraz daha atağa geçmiş durumda arkadaşlar. Burada da ABC hareketini, dalga boylarını yapıyor ve Fibo seviyemize 1.618'e doğru bir hareket bekliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun CEEK'te %50'ye yakın bir hareket alanı mevcut. Şimdi döngüye değinecek olursak burada arkadaşlar 2013, 17, 21 yıllarındaki pik noktaları var arkadaşlar. 2021'de 69.000 dolardan dönmüş. <clears throat> 2017'de 19.600, 2013'te <clears throat> 1163 dolar seviyesinden, özür dilerim arkadaşlar. Burada şuraya kadar olan kısımda baktığımızda genelde aynı gibi görünüyor arkadaşlar döngü. Ancak şurada bir ayrışma söz konusu. Burada şu 17 yılın 2017 yılındaki hareketlerini görmeyecek olursak büyük olasılıkla arkadaşlar 2013 yılındaki şu altta gördüğünüz hareketlere benzeyen bir hareketi var. Bu alanlara yakın bir yerden biraz daha düşüş, akümüle ve ondan sonra arkadaşlar rally başlangıcı görünüyor. Eğer 2017'deki gibi yapacaksa şuradaki ATH seviyesinden, yüksek seviyesinden arkadaşlar büyük bir düzeltme, ardından yükseliş bekleniyor. Yani buradan büyük olasılıkla buradan arkadaşlar bir rally başlayıp da gideceğini pek de sanmıyorum. RSI ısı haritasına gelecek olursak özel kanalda paylaşıyorum. Bazı arkadaşlar verdiğim bilgileri kaçırabiliyorlar. Onlar için tekrar üstünden geçeyim. <clears throat> Bu grafik arkadaşlar RSI osilatörüne göre altcoin'lerin arkadaşlar RSI seviyelerinin böyle bütünleşmiş hali arkadaşlar. Kırmızı bölgedekiler aşırı alım lokasyonlarındakiler aşırı yükselmiş ve RSI'nin tepede olduğu altcoin'ler arkadaşlar. Yani bunların sert yükseliş ya da düşüşe, düzeltmeye gitme ihtimalleri yüksek olan altcoin'ler. Aşağıdakiler de arkadaşlar yeşil alandakiler yükselişten sonra akümüle sürecine girmiş ya da sert düştükten sonra diplerde, RSI'nin da diplerde bulunduğu aşırı satılmış altcoin'lerin bulunduğu lokasyonlar. Eğer şu grafiğe bakacak olursanız bu sizin nasıl bir işinize yarayabilir? Burada arkadaşlar Algo, FTM, EOS, ADA, AVAX gibi altcoin'lerde short işlem aranabilir. Tabi grafiği analiz ederek ya da elinizde varsa kar satışı yapılabilir. Ya da ne yapılabilir? Burada Rune, Lunch, IOTX gibi, FET gibi altcoin'lerden de grafiği uygunsa alım yapılabilir ve RSI'nin de yükselmesi beklenebilir arkadaşlar. Döngüyü anlattık. RSI ısı haritasını anlattık. CEEK, ACH ve Bitcoin'e değindik. Tether dominansına değindik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.